Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerinize olsun kıymetli takipçilerimiz. Efendim, ülkemizdeki boşanmalarının %50'sinin ilk 3 ay içerisinde, %70 ve 80'inin ilk 1 yıl, 1 ve 3 yıl içerisinde olduğuna dair aile mahkemelerinden şaşırtıcı bilgiler geliyor. Gerçekten sevgiyle, muhabbetle başlayan evliliklerin bu muhabbeti sürdürememesi, bu kadar kısa bir süre içerisinde yok etmesi çok şaşırtıcı, öyle değil mi? Yani düşünün, sevdiğiniz biriyle yeni bir ev kurmuşsunuz, güzel bir düğün yapmışsınız, güzel eşyalar almışsınız. Hepsini yaparken hedefiniz o kişiyle birlikte onları kullanmak. Ama işte 3 ay sonra, 5 ay sonra, 1 yıl sonra o sevginiz bitiyor. Bu neden oluyor konusuna aslında bizim bu ders videolarımızın temel hedefi de buydu. Bunlara bir takım çözümler getirmeye çalışmıştık. Bundan önceki Patron Kim ve Kontrol Sizde adlı derslerimizde hedeflediğimiz aslında ilk konu, böyle bir kurumda bir idarecinin varlığı yoksa mutlaka sorunların çıkabileceği konusuydu ki bunu hiç yabana atmayın kıymetli izleyenlerimiz, çok önemli bir konudur. Eğer bir ailede son sözü kimin söyleyeceğini veya o ailenin yetkisinin kimin elinde olduğu belli değilse en küçük tartışmalar kavgaya dönüşecektir. Yani bu kavgalarda potansiyel bir ayrılık sebebi olacaktır. Bu birinci konuydu. İkincisi ise o aile içerisinde eğer görev dağılımı bilinmiyorsa eşler tarafından, belli değilse, daha doğrusu bu önemsenmemişse, böyle bir muallakta kalmış bir durum varsa küçük meseleler yine büyüyecektir ve ayrılığa neden olabilecektir. Mesela işte evde yemeği kimin yapacağı, temizliği kimin yapacağı, alışverişe kimin gideceği, çöpü kimin çıkaracağı, belki ileride çocuklar varsa çocuklarla ilgili işte hangi işi kimin yapacağı konusu eğer belli değilse dediğimiz gibi ne olacaktır? En küçük meseleler büyük tartışmalara sebep olacaktır. O yüzden mutlaka görev dağılımının da bilinmesi ve kuralların her iki taraf açısından da, hatta çocuklar varsa çocuklar tarafından da bilinmesi gerekiyor.
Şimdi dedik ya, sevgiyle başlayan evliliklerde bu şekilde bir kural veya işte güzel bir idareyle devam ettirilirse bunların yaklaşık hani edindiğimiz tecrübelerle yaklaşık 3-5 yıl bir evliliği götürmesinin garanti olacağını, Allah'ın izniyle garanti olacağını sizlere söyleyebiliriz. Yalnız ondan sonrası için durum aynı arz etmiyor kıymetli izleyenlerimiz. Neden derseniz her şeyin bir eceli var, her şeyin bir süresi var. Aşkın, sevginin, muhabbetin de bir süresi var ki bunu Kur'an-ı Kerim de zaten söylüyor. Her şeyin bir ecelinin olduğuna dair. Bu sevgi, muhabbet, aşkın bittiği zamanında bu sefer başka sorunlar meydana geliyor. Dolayısıyla aslında bu videomuzun konusu da bu. Aşkın, muhabbetin bittiği ya da tükendiği yerde onun yerine ne tesis edebiliriz? Evet kıymetli izleyenlerimiz, onun yerine dostluk ve arkadaşlık tesis etmemiz gerekiyor. Yani erkek ve kadın arasında, yani eşlerin arasında bir dostluğun, muhabbetin, bir arkadaşlığın olmadığı evlilikler maalesef devam edemiyor, kısa soluklu oluyor. Peki dostluk ve arkadaşlığı nasıl tesis edebiliriz? Şimdi bu konuya da ilgili birkaç tavsiyemiz olsun. Birlikte dostluk ve arkadaşlık, bu aslında sadece eşler için de söz konusu değildir. Diğer insanlar, akrabalarınız olabilir, işte arkadaşlarınız olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir veya başka sevdiğiniz okul arkadaşlarınız olabilir. Düşünün, neden dostluk kuruyorsunuz? Çünkü onlarla güzel birliktelikler yaşıyorsunuz. İşte eşlerin de bunu tesis edebilmek için, dostluğu tesis edebilmek için birlikte güzel faaliyetlerin içerisinde, lezzetli, eğlenceli faaliyetlerin içerisinde olması gerekiyor. Mesela işte birlikte güzel yemekler yemek veya güzel bir film izlemek ya da oyun oynamak, değil mi? Aslında bu bizim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan da gelen Hazreti Ayşe ile bildiğimize göre işte koşu yarışı yaparlarmış bir bilgidir. Dolayısıyla güzel birliktelikleri tesis etmek aileyi uzun soluklu bir birlikteliğe götürür diyelim. Hatta burada bir örnek verelim. Belki çok şey olmayabilir, nasıl diyeyim, çok uygun olmayabilir ama bir belgeselde izlemiştim. Birbirleriyle devamlı kavga eden, anlaşamayan kedilere şöyle bir yöntem uyguluyorlar kıymetli izleyenlerimiz. Onların yemek saatleri, oyun saatleri, gezme saatlerini aynı saate denk getiriyorlar. Ve birlikte bunları yaptıkları zaman bir müddet sonra, birkaç gün sonra kedilerin aralarında bir dostluk kurulduğuna dair bir davranış gelişiyor. Bunu aslında işte hepimiz de biliyoruz. Bu bir gerçek. Bunu es geçmememiz lazım kıymetli izleyenlerimiz. Tabii sadece dostluk değil mi? Yani sadece güzelliklerde birlikte olmak değil, dostluğun tesis edilebilmesinin ikinci bir şartı da zor günlerde dostun yanında olmak, işte eşin yanında olmak. Tabii zor günler deyince yani onun çözemediği problemler, bu işiyle olabilir, efendim ne olabilir, kendi başka sosyal yaşantısıyla olabilir, akrabalarıyla olabilir. Çözemediği sorunlarda eşinizin yanında olmanız, onun yanında olmanız aranızdaki sevgiyi ve dostluğu geliştirecektir. Dediğimiz gibi bu sadece eşle de sınırlı değildir. Eğer çocuğunuzla da aranızda bir sevgi, muhabbet gelişsin istiyorsanız onun sorunlarına eğilip o sorunları birlikte çözebilme becerisi geliştirmeniz gerekiyor. Tabii işte mesela örnek verirsek işte faturaların ödenmesi, işte kiranın ödenmesi veya işte mali yüklerin altından kalkamamak ya da diğer eş için evin işlerinin ağır gelmesi, işte çocuk bakımı bir yandan, evin temizliği bir yandan, bunların üstesinden gelemeyen bir eş, diğer eşin de bu soruna eğilmemesi sonucunda ne olacaktır? Sorunlar meydana çıkacaktır. Çünkü bir arkadaşlık tesis edilmeyecektir. Evet kıymetli izleyenlerimiz, bu videomuzun konusu buydu. Yani eşle birlikte bir arkadaşlık, dostluk, muhabbet geliştirmek, böyle bir şey tesis etmek, böyle bir davranış tesis etmek. Bunu sağladığınız ölçüde inşallah Allah'ın izniyle daha uzun soluklu evliliklere yelken açacağınızı ifade eder. Rabbimden hepinize bulduğumuz, öğrendiğimiz bu gerçekleri, bu hakikatleri en güzel şekilde uygulamayı nasip etmesini diliyorum. Birlikte aynı yöne bakabileceğiniz, birlikte gülüp birlikte ağlayacağınız eşlerinizle huzurlu bir hayat diliyorum hepinize. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyoruz. Kanalımızı beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın diyoruz.